Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bedava yaşıyoruz, bedava. Hava bedava, bulut bedava demiş Orhan Veli. Peki gerçekten öyle mi ya da herkes için öyle miydi acaba? 18. ve 19. yüzyıllarda İngiltere'de adına pencere vergisi denilen, evin sahip olduğu pencere sayısına göre bir tür emlak vergisi alınmaktaymış. Vergi ilk kez İngiliz Kralı 3. William tarafından 6 pencereden daha fazla pencereye sahip olan evler için 1696 yılında getirilmiştir. Varlıklıysan evin büyüktür, evin büyükse pencere sayısı da çoktur. Bakış açısıyla yola çıkılan bir vergi sistemi bu. Gülmeyin, bu yaşanmış bir gerçek. Önce 10 veya daha az pencereli evler için düzenli bir vergi belirlenirken pencere sayısı arttıkça vergi dilimi de artırılıyormuş. O dönemin ev sahipleri de vergiden kaçmak için pencereleri ahşapla ya da tuğla ile ördürerek tamamen kapatmayı tercih ediyorlarmış. Yeni binalarsa vergi dilimine göre kısıtlı pencere sayısı ile inşa ediliyor. 1766 yılında vergi 7 veya daha fazla pencereli evleri kapsayacak şekilde genişletilmiş. Bu kararın ardından İngiltere ve Galler'de 7 pencereli evlerin sayısı 3'te 2 oranında azalmış. Bu arada bu uygulamada zamanla ışık ve hava vergisi olarak anılmış doğal olarak. İnsan sağlığı üzerinde önemli etkileri olan bu uygulamanın uygulandığı yıllara bakıldığında kolera, tifüs ve çiçek hastalığı gibi salgınların da yaygınlaştığını görüyoruz. Ve tabii ki aklımıza hemen meşhur güneş girmeyen eve doktor girer atasözü geliyor. Hastalıkların artmasının yanı sıra vergi maliyetleri daha yüksek kiralarla konut sakinlerine yansıtılarak ekonomik sıkıntılar oluşturmaktaymış. Vergi uygulaması zamanla azalırken vergiye karşı yürütülen eylemlerin de etkisiyle 1851'de tamamen kaldırılmış. Dünyada öyle anlamsız ve acımasız şeyler oluyor ki kimilerinin 150 yıl önce yaşadığı buna benzer saçma eylemleri kimileri hâlihazırda bambaşka şekillerde yaşayabiliyor. İnsan denen varlığın mantığını ve vicdanını kullanması dileklerimle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.